Bugün Minecraft'ta nasıl bu zengin ve son derece havalı halimden böyle gariban ve berbat bir hale düştüm. Hadi videoyu sonuna kadar izleyip başıma neler gelecek görelim. Hey, biraz bekle. Size bir gösteri hazırladık. Tada! Hey hey, bir de videoyu beğen. Evet, videoma tekrar hoş geldiniz. Bugün şirketime özel helikopterimle birlikte gidiyorum. Kapılar kapandı. O ayaklarım gözüküyor. Ve çok fazla param var. Baksanıza, milyonerim. Hatta o kadar milyonerim ki aşağıdaki insanlara şöyle para atayım. Alın çocuklar, sizin de paralarınız olsun. <laughs> Aa, zengin olmayı seviyorum ya. Helikopterci düzgün sür bak, kaza yapacağız ha. Dikkat et. İş yerine beni sapasağlam götür bak. Harbi bozuşuruz ha. Ya düzgün sürsene herif. Hayır, ormana doğru gidiyoruz. Olamaz. Ağaçlara çarpıyoruz ha. Helikopterci nereye getirdin bizi? İş yerine götüreceğini ormana getirdin. Şuna bak. Senin maaşından beş lira düşürüyorum. Dur bir çıkarsam şuradan. Eh, yazıklar olsun sana be. Toplantıya geç kal. Anam. Oo, oo patlıyor bu. Şu ağaçtan inelim. Nereye geldik ya? Eh, anam bir kalbim kaldı. Neyse arkadaşlar, iş yerine yürüme gideceğiz. Ben çok zengin bir iş adamıyım. Niye iş yerine yürüyerek gidiyorum ki? Şurada bir tane arabacı var. Buradan bir tane araba alıp iş yerine gidebilirim bence. Hey dostum, bana bir tane araba ver. Hatta bütün dükkanı ver. Al. Bir sürü param var. Hepsi senin olsun. Ee, bir sürü de araba varmış güzel güzel. Ben şunu istiyorum. Şu bayağı güzel gözüküyor. Tamam, binip gidiyorum he. Şapkam da arabadan dışarı çıkıyor. Neyse dur. Şöyle çıkalım. Anam, duvara çarptım. Ah, neyse oraları tamir edersin ha. Para attım zaten fazladan. Hadi görüşürüz. Bu arabayı sürmesi de bayağı zormuş ya. Şimdi şirkete gidip şu toplantıya yetişmem lazım hemen. Tamamdır. İş yerine neredeyse geldik. Bu insanlar niye dışarıda bekliyor? Hey! Niye çalışmıyorsunuz siz? Niye dışarıdasınız arkadaşlar?
Burası bizim
Biz işi bırakıyoruz patron. Para çok az. Bıktık vallahi. Dostum para az mı? Al bakalım. Bir sürü param var zaten. Hadi işe geri dön. Valla ben istememek iş. Ben gidiyorum. Bay. Adam gitti ya. Bir sürü para verdim sana. Geri versene paralarımı. Yok. Ama neyse, zaten bir sürü çalışanım var. Hadi çocuklar içeri girelim.
Biz de para istiyoruz.
Ben de para istiyorum. Sen ne diyorsun oğlum? <laughs> Ne dediğini bilmiyorsun da. Tamam alın hadi. Hadi çalışmaya hadi. Yeah. Tu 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 tu. Çalışsana Namık. Tu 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 tu. Of, karnım acıktı ya. Patron olmak çok zor. Namık karnım çok aç. Bana bir şeyler getir ya, sandviç falan. Tamam patron, getiriyorum hemen. Hadi hızlı ol hadi. Öleceğim acıma. Faruk al bakalım. Tutu tutu tutu. Oo teşekkür ederim. Oo baya güzel sandviç. Sağ ol, hadi işinin başına. Çabuk. Aa, patron olmayı seviyorum ya. Ağzım yüzüm yemek oldu hep. Kim arıyor ya? Alo. Patron senin bankayı soyuyorlar, haberin olsun ha, hemen gel. Kim benim bankamı soyuyor be? Hemen geliyorum. Kimse benden para çalamaz. Onlara günlerini göstereceğim, beklesinler. Tamamdır, bankaya neredeyse geldim. Kimse benden paralarımı çalamaz. Oo içeride camları falan kırmışlar hep. Hey buraya gelin. Sizi pis hırsızlar. Ne yaptınız? <gasps> Bütün kasayı boşaltmışlar. Lan paramı geri ver. Paramı geri ver. Seni ben bir yerden tanıyorum. Lan camdan çıkıyor. Hey buraya gel. Hey arabamı geri getir. Hayır ya. Arabamı çaldılar. Taksi. Taksi. Aha taksi. Biraz yavaş ama. Taksi dur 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 dur. Dayı dayı bekle dur.
Dayı nereye gidiyor? Buradayım.
Taksi lazımdır abi.
Abi ileride bir tane Lamborghini var. Onu takip etmem lazım da sen çok yaşlısın ya. Büyük ihtimalle yakalayamayacağız onları. Neyse devam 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 hadi. Hızlı ol hızlı ol. Bankamı soydular dayı. He yeğenim sen ne iş yapıyorsun ya? Ben bir sürü iş yapıyorum. Banka falan var. İyi iyi ne ne okudun sen? Anam dur. Hah, kaldırıma çıktım. Dayı düzgün sür. Vallahi iki kilometre hızla gidiyoruz zaten. Koşsam daha hızlı giderdim herhalde. Aa burada bir tane kaza olmuş. Dur bekle dayı. Al senin paralar bunlar. Biraz fazla atayım sana da emekli olursun. Aa hırsızlar benim arabayla kaza yapmışlar ve kaçmışlar. Hey videoyu beğenmeyi unutma. Ve bir de yorum yap. Aa! Kaçırdım onları ya. Neyse arabamı alayım bari. Arabayı mahvetmişler ya. Aha çıktım. Şuraya bak, duvarı falan kırmışlar hep. Bayağı da para kaybettim ama neyse para bulunur ya. Bu ne? Burada bir sürü adam var. Oo şu arabalara bak. Merhaba gençler, ne yapıyorsunuz burada? Arabalarınız iyiymiş ha.
Moruk, beni yenme şansın yok. <laughs>
Şşş, doğru konuş bak, ağzını yüzünü kırarım ha. İki sakalımız uzun diye moruk olmadık biz. <laughs> Eee tipe bak.
Ayol yarışak mı aşko?
Yok kanka ben seninle yarışmak istemiyorum. Size gıcık oldum ha. Aa şurada bir tane dayı var. Hey dostum, araban güzelmiş. Yarışmak ister misin?
Vallahi kardeş yarışalım ama anahtarını alırım kazanırsam.
<laughs> Kazanma şansın yok bile. Ben yeneceğim ve anahtarını alacağım, görürsün. Hadi gel.
Şehrin merkezinde bir tur atıp başlangıca geri dönen kazanır.
Haddini bildireceğim ona. Benim sakalım niye suratıma girmiş? Neyse tamamdır, önümüzdeki şey açılacak şimdi. Açıldığı anda başlıyoruz. Başladık. <laughs> İlk ben kalktım. Geride kaldı ezik. Oh oh oh, bu araba çok hızlı. Yarışı kazanmam lazım. Arabamı kaybetmek istemiyorum. Oo bir sürü araba çıkıyor. Oh oh. Anam. Aa, denize uçtum. Hayır ya bu çok kötü oldu. Buraya kadar gelmemeliydim. Aha gördüm, şurada gidiyor. Yetişmem lazım. Çok geride kaldım ya. Şöyle dönelim abi. Hop. Anam çok iyi araba sürüyorum be. Anam. Adam bayağı fark açtı ya. Yetişmem lazım. Aha gördüm ileride. Hayır ya kaybettim. Herif benden önce ulaşmış bitişe.
Ha, alayım anahtarını moruk. <laughs> Araba için sağ ol dostum. <laughs>
Hayır ya. Para kazanmak istiyordum, kaybettim. Neyse ki kendime çok güzel bir tane araba dükkanı almıştım. Orada bir sürü arabam var. Tekrar yarış yapmak istiyorum. Hepsini ortaya koyacağım hem de. Şimdi hangisini seçsem acaba? Şöyle binelim abi buna. Çok sinirliyim. Direkt buradan çıkacağım. Şöyle çıktım. Şimdi o pis serseri düşünsün. Onun ağzını yüzünü kıracağım. Merhaba gençler. Tekrar ben.
Hey yine mi?
Ya şöyle sinir bozucu konuşup durma, vallahi şamar yiyeceksin ha. Tekrar rövanş istiyorum. Tekrar yarışacağım. Abi bu sefer kazanmam lazım çünkü bütün arabalarım gidecek. Hazır mısın? üç, iki, bir, başla. <laughs> Öne geçtim. <laughs> Bu sefer kazanacağım. Denize uçmamam lazım. Denize uçma Yağmur. Şöyle yavaşlayalım bayağı bir. Tamamdır. Nerede o? Bayağı geride kaldı. Ha geliyor. Lan kaza yapıyor. <laughs> Demin benim yaşadığım şeyi yaşadı. <laughs> Bayağı kolay bir yarış olacak. Hatta bitişe yavaş yavaş gideyim abi. Hiç acelemiz yok. Adam denizin ortasına doğru uçtu. Şu şapkayı da artık çıkarmam lazım ya. Çok çirkin. Bayağı kolay olacak bu iş. Lan ha beni geçti. Ne ara geldi bu? Hayır. Yine kaybettim.
<laughs> Yine kazandım ezik seni. <laughs> Buraya gel.
Ya herifi zengin ettim. Bütün paramı, bütün arabalarımı verdim adama.
Arabayı aldım, hadi bakayım. Görüşürüz. <laughs>
<laughs> Ya öpücük falan da atıyor, çok sinir bozucu bir adam bu. Hey! Adamın o kadar çok arabası var ki B M W'sini almadı. Of ya. Başka bir para kazanma yöntemi bulmam lazım. Yoksa fakir kalacağım. Ana şuradaki bizim her işten anlayan dayı değil mi? Bir tavuğa bakıyor. Neymiş o? Hey dostum, ne yapıyorsun tavuğa? Merhaba. Zengin olmak ister misin? Ee, zaten zenginim de daha fazla para isterim tabii ki de. Bu altın yumurtlayan bir tavuk. Bunu almak istersen veririm sana. Ne kadar parası? altmış dört tane beş yüz T L ver. Yeterli. Tamam al. Al hepsi senin olsun, al. Eyvallah eyvallah. <laughs> Hadi bay bay. Enayi ya, altın yumurtlayan tavuğu bana çok ucuza verdi. Gel bakalım buraya tavuk dostum, seni götürelim. Hadi yumurtla. Yumurtla bana altın ver. <laughs> Aha, şu enayilere bak. Sizin altın yumurtlayan tavuğunuz bile yok ezikler. Altın yumurtlayan tavuk mu?
Ay çok iyiymiş ya.
Tamam tavuk, seni bak güzel yere getirdim. Tam senlik. Doğanın içinde. Hadi altın yumurtla artık, yeter be. Ne yapmam gerekiyor? Dans falan mı etmem gerekiyor? Abi hiç tepki vermiyor. Dolandırıldım herhalde. Neyse. Hala param var gibi. Şöyle deneyelim. Videoyu beğenirseniz bu tavuk yumurtlayacak. Hadi. Videoyu beğenin çabuk. Hala yumurtlamıyor. Var ya, o her şeyden anlayan adamı bir görürsem ağzını yüzünü kıracağım. Beni dolandırdı. Arkadaşlar bu gidişle gerçekten fakir kalacağım. Bir şeyler yapmamız lazım. Selam.
Yürü git be manyak.
<laughs> Ana burada bir tane gemi var. Bir de şuradaki tanıdık geldi biraz bana. Hey dostum, bu gemi ne? Çok güzelmiş. Ben istiyorum bunu. Merhaba. Vallahi çok şüphelendim senden. Çok tanıdık geliyor sesin ha. Yok yok, ben başka biriyim. Neyse bu gemiyi almak istiyorum. Ne kadar bu? altmış lira ya. Ee, al tamam hadi, son paralarından bir, bir kısmını atayım sana. Burada harita gibi bir şey var. Bu ne? Hazine haritası mı? Baksanıza şurada artı işareti var. Aslında hazine bulsam parama para katabilirim he. Çok zekice. Enayiden hem gemiyi aldık hem de hazine haritasını aldık. Hadi şu hazineye doğru gidelim. Hop. Yelkenler fora. Hadi gidelim. Oo, yelkenleri açtım. Anam. Oo, ateş ettim. Hoho. Harcadığım en iyi para be. Tamam, denizde çok fazla dalga yok. Birazcık dalga var ama herhalde hazineye doğru gidebiliriz. Hadi bakalım. Oo, çok değişik bir yere geldim arkadaşlar. Baksanıza. Şurada kocaman bir tane ada var. Aa, bir tane daha gemi var şurada. Umarım dost bir gemidir. Savaşmak istemiyorum. Bana doğru geliyor. Ve yan dönmeye başladı. Oo, ateş etti. Dur ben de ateş edeceğim ona. Al bakalım. Oo, korsanlara bak. Bir tane. Anam! Anam ne oldu öyle? Ah tamam, gemide geri doğmuşum. Onlara günlerini göstereceğim. Beni öldürdüler bir kere. Alın bakalım. Al. Oo, çok yakın. Biraz uzaklaşmam lazım. Al bakalım. Oha, gemi savaşı çok iyi. Anam beni vuruyordu az daha. Al. Aha ne oldu? Sanırım öldürdüm onları. Aha, korsan eamr karşısında kimse duramaz. Şöyle durup ateş edeceğim onlara. Zınk. Anam yanlış yere ateş ettim. Al bakalım. Zınk. Bir daha vurdum. Bir daha vuracağım. Aha bir daha vurdum. Bu gemi batmayacak herhalde. Ne kadar güçlü bir gemi. Ama neyse, biz hazinemizi bulmaya devam edelim. Sonuçta korsanları yok ettik. Bu ada bayağı büyük. Ne oluyor? Şurası yıkılıyor. Anam meteor yağıyor buraya. Bayağı tehlikeli bir adaya benziyor arkadaşlar. Umarım hazineyi bir an önce bulup buradan gideriz. Bu adada tehlikeli şeyler seziyorum. Aa, yerde bir şey var. Bu ne? Bir kılıç. Tamam, kendimi tehlikelere karşı koruyabilirim artık. Hatta fırlatabiliyorum bunu. Oha çok iyi. Zınk zınk. Bu ne? Sonsuza kadar gidiyorlar herhalde. Lan bu ne? Hayalet. Hoş hoş. Ana fırlatınca hayalete değmiyor. İçinden geçiyor. Git. Tamamdır. Abi, bu adada tehlikeli şeyler olduğunu sezmiştim. Çok temkinli olmam lazım. Bir şeyler patlıyor. Ne oluyor? Aa, bir hayalet daha. Git. Git. Duvarın içine girdi.
Merhabalar.
Anam. Aa, çok korktum, git. Abi nasıl bir adaya geldim? Çok vuruyor. Aa, aa, öleceğim. Git. Al bakalım. Al bakalım. Tamamdır, ikisini de yok ettim. Bu ne? Hayaletin kakası düştü yere. Tipe bak. Eh at şunu be. Oo, Buraya ne olmuş böyle? Her yer yanıyor. Buraya bir şey saldırmış arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyorum. Ejderha falan mı acaba? Büyük ihtimalle ejderha arkadaşlar. Sizin fikrinizi de yorumlarda yazın. Abi ne kadar değişik bir adaya denk geldik ya. Oo, bu ne? Yerden bir sürü yaratık çıktı. Gidin. Hoş. Koşuyorlar. O çok hızlı. Uzak durun. Pis yaratıklar. Tiplere bak. Git. Git. Lan bırakın peşimi manyaklar ya. Oo, o çok vuruyor. Lan. Hah. Anam. Onlar neymiş ya öyle? Aha yine geliyor. Git. Aha bir tanesini de aldım. Son bir tane kaldı sanırım. Aynen şurada. Çirkin pislik şey seni. Al bakalım. Aha bunu da aldık, tamamdır. Hazineyi bulup bir an önce kaybolup gitmek istiyorum buradan. Buraya ne olmuş böyle? Kocaman delik açılmış. Aha bir tane daha. Abi bıktım sizden, gidin artık. Ne kadar da varlar. Ulan bir yer buldum böyle kafese benziyor. Oo içeride bir şey var, o ne? Altınlara bak. Sanırım zengin oldum arkadaşlar. Ama önümüzde bir tane sıkıntı var. Şöyle bir şey var. Onu bir şekilde halletmem lazım. Lan! Aa gelme, git git. Bu ne? Anam yanıyorum. Demek ki adayı bu manyak şey yakmış. Lan takip ediyor beni. Git. Oo çok güçlü bu. Bunu nasıl yok edeceğim? Aha tamam yok ettim. Şuna bak. Ayıcıya döndü, şuna bak. <laughs> İtikliyorum. Aa bir tane daha varmış. Git git pis yaratık. Hazine benim he. Ağzını yüzünü kırarım. Al bakalım. Tamamdır, onu da yok ettim. <laughs> Oha iskelet havaya uçtu. Tamamdır, sanırım hazineyi alabilirim artık. Hazine benimdir. Oo şuna bakın. Sonunda eskisi gibi zengin oldum. Lan abi sizden bıktım ya. Gelip gelip durmayın. Al bakalım. Tamamdır, bunu da yok ettik. Ne varmış? Oo altınlara bak. Hepsini al abi. Hepsini istiyorum. Tamamdır, gidebiliriz artık bu lanet yerden. Ah gemimi özledim. Şu dağ ne güzelmiş ha. Oğlum. Oo yanardağ patlaması. Hemen gitmem lazım buradan. Oo kafama yanardağ şeyler düşecek. Oo önüme düşüyorlar. Sakın kafama düşme. Sakın kafama düşme. Hayır. Aa anam. Ne oluyor? Bütün ada yok olmaya başladı. Şuna bakın, meteor yağıyor resmen. Abi bu adada her şeyi gördük. Yanardağ patlaması gördük. Değişik yaratıklar gördük. Neler neler gördük ya. <laughs> Hemen gitmek istiyorum buradan. Bir gemi daha. Hem de yanıyor. Ateş. Sınk. Aha vurdum onu. Bu hazineyi size vermeyeceğim. Göreceksin pislik seni. Anam. <laughs> Gemi savaşı çok eğlenceli. Al bakalım. Aha vurdum. Anam batırdım onu. Bu paraları kimseye vermeyeceğim. E şurada iki tane adam var. Tiplere bak. Bir tanesi Arap. Aa! Anam. Aa, çok kötüyüm. Ayağa bile kalkamıyorum. Hey hazinemi almışlar. Hayır. Arap kardeş hazinemden bir parça bari ver. Bak çok uğraştım onun için. Ya borazan niye çalıyorsun? Altından hem de. Ya bütün paramı kaptırdım bu eziklere ya. <laughs> Abi ne diyorsun ya? <laughs> Biri çıplak, biri Arap. O ne yapıyorsun? Anam! Anam nereye geldim lan? Abi tarlaların ortasındayım. Neredeyim ben? Benim tipime ne olmuş? Kıyafetimi bile çalmışlar. Aa otobüs. Tamam şehre bununla dönebilirim abi. Hey otobüs, otobüs dur. Dayı ben şehir merkezine gideceğim de. Üstüm başımda ne halde ya? Zengindim ne hale geldim? Çöp poşeti gibi geziyorum ya. Yavaş sür dayı, yavaş sür. Dayı yavaş yavaş. Bizi bitireceksin ya. Tamam hop burada ineyim, burada ineyim. Aha tamam durdu. Eyvallah dayı, benim para yok yalnız ya. Hop hadi kaçtım ben. <laughs> Param yok abi, ne yapayım? Adamlar sakalımı bile çalmış, baksanıza bıyığım yok. Tamam abi otobüs gitmiş, artık evime girebilirim. En azından evim var. Ah, evsiz gibi gözüksem de evim var. Hala çok kötü. De- Bu ne lan, hırsız gelmiş eve. Son paramı da almışlar, buraya gelin. Pislikler sizi, demin banka soyan hırsızlar değil mi bu? Gidin. Hey. Aha bir tane altın düşürmüş. Bütün altınlarımı almışlar ya. Neyse hiç yoktan kafamı sokabileceğim bir evim var. Aa şuna baksanıza. Her şeyimi kaybetsem de içinde uyuyabileceğim bir ev.
Anam, meteor düştü evimin üstüne. Oğlum bütün şehir yok oldu.
Anam. Eh.
Günaydın tavuk. Dostum elimde sadece sen kaldın. Bir tavuk ve bir köpek kulübesi. Neyse en azından hayattayım. Şehrin yarısı yok oldu, evim yok oldu. Bütün paramı kaybettim ama tavuğum var. Evet, hala altın yumurtlamasını bekliyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.